Takımı yönlendiren isim
How can he take them on and beat them?
Icardi. Icardi. Ne yaptın öyle Icardi? Mauro Emanuel Icardi. Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün Icardi serimizin on üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Şampiyonlar Ligi'nde son on altıda <clears throat> Liverpool'la karşılaşıyoruz. Evet, Rams Park'ta oynayacağımız ilk maçta umuyorum galibiyet alırız. Kadroya bak, Allah razı olsun ya. Evet, forvet'te Icardi. Dur, kaleden başlayalım. Kalede Muslera. Solda Kazımcan, sağda The Boys. Stoper tandemi Abdülkerim Bardakçı okey. Emin Bayram'ı da çok severim ama gerçekte. Yani Liverpool maçına da Emin Bayram'la çıkmazsın be hocam. Torreira, Oliveira, Zaha üçlüsü orta sahada. Danjuma solda, Yunus Akgün sağda. Forvet'te de Icardi. İnşallah yeneriz. Yani kadroya göre ne kadar ümitliydim. Bayağı bir ümitliydim ama e, kadro pek ümit vermedi arkadaşlar. Umarım yeneriz. Vurduğumuz gol, yediğimiz offside olsun. Bu arada video beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. F C yirmi dört çıktığında da bir Icardi serisi patlatırız.
One man the focus of attention. Three goals in his last.
Ee, Icardi serisi gerçekten ayrıyetten güzel oluyor.
And this is the scene here at the home of Galatasaray in Istanbul. I'm your match commentator, Derek Ray, and sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
Abubakar Dzeko serilerini de yapacağız. Zaten Abubakar serimize devam ediyor veyahut F C yirmi dörtte de yapacağız. Evet, Liverpool maçı başladı.
And we've got action from the first leg of this Champions League round of sixteen tie.
<clears throat> Robertson uzun oynadı salağa doğru, offside var mı? Var.
Galatasaray taking on Liverpool.
Aman hocam bunlar <clears throat> uzun oynayacak gibi gözüküyor oğlum, benim sesime ne oldu ya?
Straight offside, but only just. Let's take a look at the Liverpool starting eleven.
Evet, Icardi indirdi Zaha'ya doğru.
Alisson begins in goal. Trent Alexander-Arnold plays with Andrew Robertson in the wide defensive areas.
Torreira hatalı bir pas. Robertson, Gakpo, Fabinho, Luis Diaz'a gönderdi.
And they line up with just the one striker looking to do a bit of damage.
Luis Diaz, o nasıl bir kafa? Zaha, Zaha oyna kardeş. Neyse neyse, çok güzel, çok güzel.
A chance maybe from the wide position.
Aa!
Icardi! And denied by the keeper.
Nasıl atamadık onu? <clears throat> Oğlum elim ayağım dolaştı.
Impressive.
Nasıl atamadık ya? Alisson ne yapıyorsun canım? Ah be hocam. Oğlum o golü nasıl atamadık ya?
Gakpo.
Çok da güzel bir pozisyon yakalamıştık.
Kökçü. It's a good Liverpool move in the making.
İlk tehlike Galatasaray'dan geldi.
And he's in.
Şimdi Muslera.
Oh, denied by the keeper.
Salah'ın vuruşu.
Well, what more can you say? That's goalkeeping at its very best.
Kalede Muslera. Orkun Kökçü.
Well, the short corner routine.
Salah. Salah ceza sahası dışında açısını yakaladı. Vurmadı. Salah vurdu.
Well, he didn't catch it badly, but certainly questions to be asked about the lack of accuracy there.
Az farkla dışarı. Dakika on iki, maç hızlı başladı. İki takım adına Rams Park'ta Galatasaray taraftarı maçı istiyor. Alevli bir taraftar var. Danjuma indirdi Icardi'ye doğru.
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent shout.
Icardi gönderdi Yunus Akgün'e. Yunus Akgün Dubois.
What are you expecting to see from him, Stuart?
Oliveira. Yunus Akgün. Zaha'ya gönderdi Icardi. Zaha biraz ayağından açtı. Zaha vurdu, gol. Gol, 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 gol. Kim atarsa atsın hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok. Offside yok. Icardi'nin asisti. Zaha'nın bitiriciliği ve Galatasaray bir sıfır öne geçiyor.
Well, as Liverpool get the ball moving again, how will they react?
Şimdi skoru koruyup ikinci veya üçüncü golü bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, emin olun ben bu turu yenmek istiyorum ya.
Fabinho.
<clears throat> Ben rahatlıkla geçmek istiyorum abi.
Dani Olmo with it.
Hadi abi, hadi.
Alexander Arnold showing patience as well as persistence in the build-up.
Şampiyonlar Ligi müziğini özledik bugün. Tabii ki siz bu videoyu ertesi gün izleyeceksiniz. Bugün Molde Galatasaray maçımız var.
Splendid defending, and it needed to be.
Bakalım Galatasaray grup, gruplara kalabilecek mi? O Icardi çekti. Icardi çekti ama e, defansın müdahalesiyle uzaklaştırdı. <clears throat> Gakpo, Gakpo, Gakpo.
This could level it, and it is the equaliser. Parity now, and who's to say what's going to happen next?
Beraber ya abi var ya şu FIFA'da siz fark ettiniz mi bilmiyorum. Oyuncu kariyerinde kaptırdığınız gibi gol yiyorsunuz.
So underway again here on the back of that leveller.
Hiç kaçarı yok. Ciddiyim bak, hiç kaçarı yok ya. Ya şu anda üzüldüm gerçekten. Keşke kaptırmasaydık. Keşke hiç oynamasaydık, direkt pasla e, gönderseydik diye düşünüyorum ama yapacak da çare yok.
Wilfried Zaha showing a real will to win the ball.
Neyse. Umarım gruplara kalırız. Molde'yi yeneriz. Tüm Avrupa'daki oynayacak takımlarımıza da buradan başarılar diliyoruz. <clears throat> Türk takımlarımıza. Evet, maç bir bir. The Boys, Torreira, Oliveira, at hocam.
Liverpool have given it away.
Emin, Emin. Emin kardeşim at.
Akgün.
Akgün.
An aesthetically pleasing attack, and it's gone through Icardi.
Icardi. Icardi Zaha'ya göndermek istedi fakat Van Dijk'tan geçiş yok.
He has teammates around him.
Offside'a dikkat ediyor. Hoca offside'miş sahada bu arada. Sıkıntı yok.
Oh, great vision. And a shot from miles out.
Luis Diaz bu arada. Luis Diaz uzaklardan denedi.
A body in the way.
Defansa çarptı top. Şimdi Yunus Akgün. Yunus Akgün. O nasıl pastı hocam? Yunus'la çıkarsanız böyle olur ya.
Nicely cut out.
Abdülkerim, Danjuma, Torreira, Kazımcan, Torreira.
Torreira. Arnaud Danjuma.
Danjuma'ya gönderdi fakat Danjuma geçemedi savunma oyuncularını. Fabinho. Güzel abi, güzel. The Boys.
It did look on for them, but not to be.
Boys'ten hatalı bir pas. Bu arada Muhammed Salah affetmez.
Can he put them in front?
Hayır hayır, Abdülkerim uzaklaştıran isim oluyor.
Foiling his opponent completely. And he's knocked it out of play, so a throw-in is the decision.
Evet, maçın daha otuz yedinci dakikası. Ee, ilk başta başladığımız gibi şu anda devam edemiyoruz. Abdülkerim'in mükemmel müdahaleleri var fakat yani bir türlü şu oyunun dengesini kendi lehimize çeviremedik.
Under real pressure here. And the defender got the last touch. That'll be a corner.
Klopp hocamız da karşına ekranlara geldi. Muhammed Salah.
Favouring the short one.
Salah'a karşılayan isim Icardi. Icardi Salah'a izin vermedi.
Danger averted for now, but it'll be another corner.
Karar korner. Takım arkadaşlarını alkışlıyor Icardi de.
And there's the delivery.
Icardi uzaklaştıran isim.
Not really the ideal clearance. Van Dijk.
Fabinho. Van Dijk, Zaha.
Very timely interception.
Zaha geriye doğru oynadı. Zaha. Şimdi Icardi. Icardi attı driblingi, gidiyor.
Icardi.
Icardi. Icardi. Abi onu nasıl geçeyim ama ya.
Spot on with that tackle.
Pas attır, atsaydım keşke. Ben geçer diye düşündüm, geçmedi. Allah Allah. Oğlum boşa boş biliyor musun o kadar ya.
Dani Olmo.
Kesin gol yedik. Bak iyi izleyin arkadaşlar ya. Net yedik ya. Kaptırdık ya o topu. Yeriz abi şimdi anasını satayım.
Still level here, but the pressure escalating.
Ha. Luis Diaz çekti. Luis Diaz vurdu.
And this time it's in!
Abi ben ne diyorum ya? Ben bu oyunun piri miyim ya?
Fabulous goal! And just look at the celebration.
Ne dedim? Çözdüm abi, ben bu olayı çözdüm. Evet, gayet güzel. iki bir yeniliyoruz anasını satayım. Oynayacağınız oyuna tüküreyim ya.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Hakem altmışlar yıllardan mı gelmiş, ne yapmış ya?
It is half-time here.
Ha bak cidden bu oyunun ben bu şeyini nefret ediyorum ya. <clears throat> Abi yok, böyle bir imkan yok. Yani kaptırdığın an topu gol yiyorsun ya.
And we begin the second half in the first leg of this Champions League round of sixteen tie.
Ben sağ açık niyeyim ya? Hocam ona kırmızıyı verir misiniz? Ona bir kırmızıyı bir patlatın ya. Danjuma Zaha'ya oynadı. Zaha'ya
No, high quality defending.
geçemedi Zaha.
Bodies forward and the break looks on.
Olmo Luis Diaz'a uzun oynadı. Luis Diaz kontrol etmekte bir tık zorlandı. Torreira. Icardi. Icardi üstü gördü. Allah canını almasın Yunus.
Successful intervention, winning the ball back.
Bomboş pozisyonum var. Koşsana kardeş ya. Bu arada tabii ki kaydımız eksi, e, e, eski olduğu için tabii ki Yunus, Yunus Akgün Manchester City'de değil kardeş.
Andrew Robertson.
Orkun Kökçü, Fabinho, Luis Diaz, Robertson, Fabinho, Gakpo, Muhammed Salah.
The attack looks promising. A real opening now. And a goal to increase their advantage.
Muhammed Salah üç bir.
It's a two-goal lead now. No shortage of goals in this match. three one.
Icardi Zaha'ya oynadı.
Icardi.
Oğlum bir şey soracağım. Yemin ediyorum çek diyorum, çekmiyor topu ya. Belki klavye sesini duymuşsunuzdur ha.
Dani Olmo with it.
O kadar tuşa bastım ki.
Mo Salah.
Lan çek oğlum işte topu yukarıya.
Spraying passes around, almost waiting for the opposition to make a mistake.
Allah Allah. Gakpo, Muhammed Salah, moraller bok gibi.
Times they make passing look easy.
Evet Salah Gakpo oynadı. Gakpo'dan Olmo, Olmo.
Salah.
Salah.
Fantastic work to thwart the danger.
Kazımcan. Bunu oynadı. Zaha. Alexander Arnold'u indirdi.
It's opening up for them.
Gakpo. Kazımcan yerdeki adamı vurdu. Faul beklentisi var.
Mo Salah.
Kul adına. Lera. Ruiz. Icardi. Oliveira.
Well, far from the ideal pass, you've got to say.
Kazımcan. Zaha. Hücuma. Ananı satayım. Ananı satayım.
Mauro Icardi here.
Icardi. Icardi nasıl geçsin oradan Icardi.
Couldn't keep the ball.
Luis Diaz.
Kökçü.
Robertson.
A creative look about this.
Dakika yetmiş oldu.
And he might be through here.
Evet dört bir.
A goal! They're absolutely racing away with this. Three to the good now.
Ya sabır ya Rabbül Alemin ya.
Well, back underway here, and Liverpool handing out a very harsh lesson.
Oliveira. Çevirmemiz biraz zor olmaya başladı artık.
Well, visionary passing and nearly the ideal ball, but a good piece of defending.
Yani Oliveira sıçtın topa. yedi maçta beş gol Salah. Bunlar finale doğru gider. Orkun Kökçü.
Counter-attacking very much an option.
Orkun Kökçü Gakpo'ya oynadı. Orkun Kökçü. Robertson.
Robertson.
Luis Diaz.
All in all, a broken
Muslera. Muslera oynadı. İndiren isim Diaz.
This is looking threatening.
Diaz içeri doğru kat ediyor. Ceza sahası dışında Orkun Kökçü, Fabinho, Salah, Salah vurdu dışarı.
Fabinho. Well, such a high degree of difficulty. Not quite at the end.
Evet, Konate girdi. Yeter be hocam.
Well, how good was that? It's such a difficult piece of skill, which he made look so easy.
Ya abi şu maçta niye böyle ya?
That deserved a goal.
Evet, Icardi indirdi Oliveira. Ben kötü oynadığımı düşünmüyorum kardeşim.
Oliveira.
Emin Bayram, Torreira.
Lucas Torreira now. Mertens. Dubois. Icardi. And with that, the attack fizzles out.
Ah be, Konate'yi geçemedik ya. Önümüz çabuk kapanıyor arkadaşlar. Hızlı pas atsalar var ya, işi bitireceğim de. Daha Mertens, Zaha abi bir oyna ya.
Torreira.
Oyna aram içim.
And on the ball, Sergio Oliveira.
Abicim her şey kapandıktan sonra mı oynayacaksın?
Back to Mertens.
Kurban olayım ya.
Oliveira.
Oliveira. Zaha oynadı.
And now Zaha.
Mükemmel. Zaha. Zaha.
Can he finish? Superb block.
Oğlum o ne lan? O, o nasıl vuruştu oğlum o topu kulağa? Ben pas mı verdim orada?
Well, both teams have had substitutes warming up, and now both will rely on their respective benches.
Evet, bir korner. Belki her şeyi değiştirebilir. Icardi. Icardi.
Just too much height on that one. Close shave, though.
Ah be Icardi. Ya en azından dört iki yapsaydık iki, iki golle geçebilirdik ya. Bunda deplasman kuralı kalkmış olması lazım değil mi hocam? Aynen. Evet, Alexander Arnold babasının çiftliği gibi ilerliyor.
Diogo Jota.
Jota uzun oynadı.
Dangerous looking through ball.
Salah'a beş iki.
A goal! An exceptional performance, this.
Nunez mi attı?
Four to the good now. A glut of goals. five one it is. And there goes the final whistle.
Evet, maçı bitiren düdüğü çaldı.
It's a victory for the visitors in the first leg of this tie.
Maç beş bir bitti arkadaşlar Rams Park'ta. <clears throat>
It's a good Liverpool move in the making.
Üzgünüz. Üzgünüz. Cidden üzgünüz. Maçın yedi nokta dokuzda Zaha. <clears throat> yedi nokta bir ile de ikinci en iyi oyuncusuyum. beş gol atmamız lazım ikinci maçta yemeden. Atabilir miyiz? Atarız, evet. Evet, net atarız ya. Tabii ki atarız. Evet, moraller bok gibi arkadaşlar. Demek ki Icardi ile bir üçüncü sezon daha izleyecek gibiyiz F C yirmi dörde kadar. Adana maçı. Takıma kızıyorum kardeşim. Yani ben bu takıma kızıyorum. Ve oynamıyorum anasını satayım. Al abi. Adana maçına çıkmayacağım. iki sıfırlık galibiyet. Bu takımla olmaz kardeşim. Bu takımla bırak Şampiyonlar Ligi'ni. Biz Avrupa Ligi'nde zor mücadele ederiz ya. Yani bilmiyorum, ben Şampiyonlar Ligi'ne ilerlemek istedim. Ee, emin olun şu çeyrek finale çıkmayı çok istedim. Verilen mücadelenin sonunda beş birlik mağlubiyet gerçekten çok üzücü. Paris'i deviriyorsun. Bir Liverpool'u yenemiyorsun ya. Vallahi şu iki maça da çıkmıyorum arkadaş. İki, iki maça da çıkmıyorum ya.
Evet, şu anda yedeklerde miyiz lan, yoksa antrenman yapmadık ya, aynen. Bunu bir halledelim arkadaşlar. Hemen onu bir halledelim. Bir edelim, ilk on bire yazılalım da. Allah'tan yazılalım, yoksa yedekten girecektik. Neyse, sıkıntı yok. Evet, Liverpool rövanş maçındayız. Yani pek bir ümidim yok, emin olun. Anfield'da oynayacağız maçı. Kadroya bakıyorum. Matias Ross geçmiş. Emin Bayram, Matias Ross, Emre Taşdemir sol beke geçmiş. Yani ilk kadrodan daha kötü bir kadroyla çıkıyoruz. İlk maçtan daha kötü bir kadroyla çıkıyoruz. Siz düşünün. Yok abi yok. Yok abi ya. Çok iyi mücadele edecektik ya. Ne oldu lan oyuna anasını satayım. Yapacağımız mücadelenin, vermiş olduğumuz
All eyes on Mauro Icardi. Three goals in three games.
mücadelenin sonunda bunu hak etmedik be abi.
Good evening. They might have done quite a bit of refurbishment work on this stadium in recent seasons, but it still has a refreshingly old-fashioned quality about it.
Biz bunu hak etmedik be abi. E, FIFA'nın şeylerini de bile ederken kardeşim F P S drop yemeler çok saçma.
We're at Anfield. I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for expert analysis by my partner Stuart Robson.
Bir de bir drop mu var şu an? Evet, Matias Ross ikinci rövanş, ikinci maçımız, rövanş maçımız başladı.
And it's the Champions League round of sixteen, second leg. It is Liverpool facing Galatasaray.
Danjuma, Torreira.
Well, Derek, how good were Liverpool in that first leg?
Golü yedik bu arada bak. Şimdi kaptırdık ya.
They were absolutely outstanding.
Golü yedik anasını satayım.
Their attacking play was a joy to watch, but they need to stay focused again today.
Oliveira, Torreira, Matias, Matias Ross, Torreira, Torreira oyna hocam.
And this is how Liverpool will line up. Alisson gets the nod in goal.
Icardi aşağı doğru oynadı.
Andrew Robertson starts with Trent Alexander-Arnold in the fullback positions.
Şimdi Yunus. Yunus. Aç ortayı Yunus la.
And the idea is to have just the one striker up there trying to pose problems for the opposition.
Aç la ortayı. Bizde orta açan da yok ya abi. İçeri bomboş ceza sahası içi ama maalesef olmuyor.
Couldn't find a teammate. Throw in here.
Evet, onuncu dakika falan gol atmamız lazım artık. Yani yapabileceğimiz en iyi şeyi yapacağız. En azından belki de bir galibiyetle döneriz ülkemize.
Icardi.
Evet, Zaha.
Good work to win the ball back high up the pitch.
Yok abi, adamların defansı çok iyi. Yani vatan savunuyor şerefsizler ya. Evet, Yunus Akgün'e gönderdi. Yunus çekti. Icardi, Icardi vurdu. Icardi. Maç beş iki oluyor. Icardi hırsını alamadı. Kale filelerini dövüyor resmen.
The aggregate lead they have stands at five goals to two.
Toplam skor beş iki. Bize dört gol daha lazım. İnanılmaz. Evet, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz bir mücadele vereceğiz gibi gözüküyor. Oha ya. Hı, faul yok mu?
Now that'll be a free kick.
Senin hakem gibi ana. Oliveira geriye doğru Matias Ross. Yunus Akgün.
Mauro Icardi here.
Ya abi şu oyunun arapasından lanet ettim ya.
Takes it away.
Ya bırak abi ya. Buradan FIFA yetkililerine sesleniyorum. Şu arapasını yaparken nasıl bir mantıkla yaptınız ya?
Fabinho.
Adamın önüne atacağına rakibin önüne atıyor ya.
Luis Diaz.
Mevkim yok hocam benim. Ben burada her yerdeyim anasını.
Fabinho now. Gakpo.
And he read it superbly.
Emre Taşdemir uzun oynadı. Danjuma.
And over the touchline for what'll be a Galatasaray throw.
Karataç. Abdülkerim.
Torreira.
Torreira. Hadi abi sıkıştırmayın ya.
A sloppy pass.
<laughs> Çok iyi ya.
Gakpo.
Matias Ross.
Akgün. Good pressure to regain possession.
Abi bu arada adamlar bu golü atar. Bu atakta atarlar. Çok iyi geldiler.
Verratti.
Tamam çok iyi.
Well, the threat was very real.
Yunus, Yunus.
Marvellous defending. Akgün.
Kendimi çalımlayacaktım resmen. O derece heyecanlandık bu arada.
In possession, Dubois.
Hadi abi. Diyeceğim pasa tüküreyim ya. Bir pas veremiyorsunuz mu ya?
And take it away.
Abi vallahi bir pas veremiyorlar ya.
Luis Diaz.
Luis Diaz.
Can he do it? And a goal to delight the fans. Just what they were hoping for.
Yaktın bizi salak.
Aggregate, it is six two.
Danjuma yukarı oyna kardeşim, yukarı oyna la.
Akgün. Icardi. And with that, the attack fizzles out.
Ya abi ben orada ne yapayım ya? Aldın onu. La Matias bir şey yap kardeş ya, bir şey yap ya.
Verratti now.
Çıldırırsın ya.
Dani Olmo.
dört gol atarsak beraberlik.
Liverpool unable to hold on to the ball.
Oliveira, Sakkö. Danjuma'ya uzun oynadı. Şimdi Danjuma. Danjuma attı. Danjuma. Icardi iki maçta bir gol iki asist yapıyor.
Plenty of work for the scoreboard operators in this tie.
Al işte ara pası dediğim böyle atılır kardeş.
six three on aggregate.
iki bir öndeyiz fakat şu anda bu avantajlı bir skor mu? Tabii ki de değil. İlk maçta böyle bir skor elde etseydik tabii ki avantajlıydı.
Andrew Robertson.
Ee, Yunus uyuyor musun bebeğim? Bu alt abi.
Oh, good. To... Can he put it away? And there is the goal! He's found the net. Joy unconfined.
Ya arkadaş çıldırırsın ya.
So back underway. The game having been squared at two two.
Çıldırırsın ya. Ciddiyim, çıldırırsın ya.
One minute of stoppage time has been added on.
Konate. Konate.
No more time left. First half is over here at Anfield.
Lan belki bir ümit diyoruz. üç bir yakalarız belki diyoruz. Tamam mı? Hani işin sonunda yok abi ya. Yok yok yok. Baksana ben nerede orta saha mıyım anasını satayım.
So the Champions League round of sixteen, second leg. The second half is underway.
Orayı.
Ya abi oyunda herkes mi kötü ya?
Andrew Robertson.
Kadro değişmezse biz G G'yiz.
And Diaz has it.
Üçüncü sezonda ne yapacağız acaba? Avrupa'ya falan bırak kalmayı, ne yapacağız acaba ya?
Right place to cut out the pass. Wilfried Zaha.
Daha daha iyi ya.
Icardi. Well, closed down straight away.
Yapabileceğimin en iyisini yaptım hocam, olmadı. Yapabileceğimin en iyisini yaptım.
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
Onu da bir al kardeş. <laughs> Geriye niye oynuyorsun ya?
Icardi. Well, that's how to keep the opposition at bay.
Oğlum o top bana nasıl geldi lan? Vallahi çıldırırsın he. Orkun Kökçü. Oyun bozuldu lan. Sol altta isimler falan değişiyor bazen. Evet, iyi çıkardı Matias Ross oradan ama e, takımın hücum yönü o kadar berbat ki.
Take it away.
Sakatlandım mı? Hayır. Hayır. Hayır hayır. Oliveira. Oliveira. Abdülkerim. Maçta zaten öndeyiz ya.
Wilfried Zaha.
Paslaşmalara bak ya.
And on the ball, Sergio Oliveira.
Evet. Oliveira uzun oynadı. O ne lan?
Icardi. Can he finish? Terrific block. An unforced error, you've got to say.
Kardeşim ben orada ne yapayım? Nasıl pas vereyim? Kime vereyim lan? Ceza sahası içinde kim var lan? Çıldırtıyorlar adamı. Gakpo. Bu golü yedik Gakpo.
Plenty of room in the wide area.
Ceza sahası içinde şu anda herhangi bir Liverpool oyuncu yokken hemen iki kişi doldu bile.
But nothing comes of it.
Evet, Icardi'ye. Mükemmel pas. Danjuma. Danjuma git kardeş.
To stop it.
Vur Danjuma. Gol gol gol. Icardi üç asist yapıyor son iki maçta.
Stop him. No wonder he's celebrating.
Ya şunu ilk maçta yapacaktı ya. Gol yemeyecektik be canım. Yeni pozisyonumuz santrfor oldu arkadaşlar.
Well, neutral are getting their money's worth. three two in this match.
Yani Icardi olarak asist yaptık. Golü attık. Bu maçta her şeyi yaptık. Ama olmadı be hocam.
Andrew Robertson.
Pres yapıyorum ya. Defansa da yardım ettim ya.
And room now out on the flank.
Verratti mi? Adamlara Verratti gitmiş be hocam.
Didn't go to plan in the end.
Bizde de işte
Mo Salah. And he did so well to move across and deal with the danger.
bizde de işte Matias Ross oynuyor defansta. Ya bilmiyorum, bu takıma transfer şart arkadaşlar. Böyle olmaz.
It's a short corner.
Bu sezon nasıl bir sezon? İlk sezonumuz iyiydi kadro.
And he stopped them in their tracks.
Hocam çıkmadı ki.
Another corner. Keen to take it short here.
Evet, üç gol bulmamız lazım. Nasıl bulacağız bilmiyorum.
Fabinho. Will it be Marco Verratti?
Nasıl bulacağız bilmiyorum. dört gole her an çıkıyordu.
Oh, keeper dealt with it.
Verratti küçük enişte şutunu çekti. Karar korner. Artık Liverpool büyük bir avantaja sahip. Dakika yetmiş beş.
And short it is.
Salah. Salah içeri doğru aktardı. Yine karar korner.
Oh, terrific save.
Well, you're Absolutely right. That's a top-class save.
Evet, paslaşarak kullanacak gibi Verratti.
Just look how he reacts.
Short corner taken.
Salah. Diaz.
Jota.
Mate.
On to Salah.
Salah. Gol.
Well, there is a very alert goalkeeper for you.
Koşmak da istemiyorum biliyor musunuz? Zaten ölmüşüz. Ağlayanımız yok. Abi ölmüşüm, ağlayanım yok benim ya. Çeviklik desen yok. Icardi.
Zaha.
Icardi driblingi attı. Icardi'ye
Icardi.
Zaha'ya gönderdi.
Back to Zaha.
Zaha. Zaha. Zaha. Ne yapıyorsun Zaha ya?
And with that, the attack fizzles out.
Bak bir şey yapmıyorum. Hani istemiyorum, tamam mı? Hani bir şey yapar diye.
Well, really closing him down.
Ulan var ya, aldım o topu. Ah ulan var ya.
Jota.
Bir atak yirmi dakika sürüyor bizim anasını satayım. Adamlar yirmi dakikada üç gol atıyor kardeşim ya.
Salah.
Maçı bitirdiler işte. üç iki galibiyetle ayrılak var ya.
On to Jota. That is a very fine challenge in difficult circumstances.
Çok güzel. Danjuma. Evet, o ara pası nereye bebeğim? O ara pası nereye ya? Bir atak yapamıyoruz. Hücum da yokuz abi. İki kişiyle hücum mu yapılır? Kardeşim basacaksın dribbling. Abdülkerim.
Wilfried Zaha.
Bunu yönlendiren isim.
How can he take them on and beat them?
Icardi. Icardi. Ne yaptın öyle Icardi? Mauro Emanuel Icardi. Belki spoiler olacak ama ben bunu video başına koyacağım kardeşim.
Well, here it is again, and wow, just take a look at this.
Şuna bir bak.
He's absolutely nailed this one. What a strike that is from distance.
Icardi. Ulan var ya. <laughs> Şu maçı yenebilirdik ya. Şu maçı geçebilirdik ya.
So the current scoreline, four two.
Şu maçı geçebilirdik ya. Adamlar tek maçta bıraktı ya. Ah be hocam, bitirme, bir gol daha atayım.
There's the final whistle. The home fans are jubilant.
İki gol attık.
They are going through.
üç asist mi yaptık?
Well, it was always going to be difficult to repeat that first leg performance, and I think they were unsure.
Ne yaptık lan biz Şampiyonlar Ligi'nde? Abi Icardi olarak ne yaptık lan biz? Sana söyleyeyim mi? Son iki maçta acayip şeyler yaptık ama olmadı be hocam. İki golün asistini de ben yaptım. İki golü de ben attım abi. Son kalan iki gol. Abi gerçekten üzüldüm ya. Ben bunu hak etmiyordum be hocam. Şunu bir yeneydik kardeş ya. Yeneydik ya. Şuna bak, yedi beş la. yedi beş. Mücadeleye bir bakar mısın ya? dört sıfır bitse yedi yedi ya. Ne yedi yedirsin lan? dört iki bitti, yedi beş. iki gol yemesek zaten beşti adamlar. Ay arkadaş ya. Çok üzüldüm lan. Çok üzüldüm lan. Biz puan durumunda neyiz? beşinci miyiz hocam? Avrupa'ya bile gidemiyoruz lan. Hayır.
Olmadı, artık iyi bir mücadele vereceğiz. Ee, gol krallığına bakacağım fakat sadece Şampiyonlar Ligi'ne bakmak istiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptım ben ya? Evet, Icardi gol kralı olacakmış lan. Pardon, asist kralı olacakmış ya. beş asistimiz var arkadaşlar. beş asist. Gol krallığına neyiz lan? Wilson dört golle. Icardi de dört golle. iki golünü burada attık zaten. Asist kralı olacaktık be kardeşim. Selamun aleyküm Fenerli arkadaş. Abi ya. Çok üzüldüm lan. Yemin ediyorum üzüldüm ya. Icardi ne çaktı be Icardi. Zaten ligi bitireceğiz bundan sonra arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Üçüncü sezonda umuyorum Avrupa mücadelesi veririz. Konferans Ligi'dir, Avrupa'dır, Şampiyonlar Ligi'dir bilmiyorum ama tabii ki de yerimiz Şampiyonlar Ligi olmak isterdi. Fakat olmadı maalesef. Son on altıda elenmiş olduk. Ben çok iyi mücadele verdiğimizi düşünüyorum. Hele ki ikinci maçta. Birinci maçta verdiğimiz mücadeleyi ben hiç beğenmedim. Berbat bir mücadele verdik. Liverpool'da keza çok iyiydi. E, ikinci maçta ipleri elimize aldık. Belki maçın kırılma anı Liverpool'un ikinci golü bulmasıydı. Fakat e, pes etmedik. Gollerimize devam ettik. En azından bir galibiyet almış olduk ve ikinci maçta galip ayrıldık ama turu atlayamadık. Canımız sağ olsun. Ne diyelim. Üçüncü sezon Icardi ile sizlerle beraber olacağız. Umuyorum puan durumu güzel bir e, dönemle bitiririz. Yani puanda inşallah şöyle bir bakalım lan. Puan durumunda şu anda hele ki birinci Fenerbahçe, ikinci Beşiktaş. Aslında puan durumları çok da bizim için uzak değil. Yani üç beş puan toplasak belki ilk üçte olabiliriz. Umuyorum başarırız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir, yer almak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde, videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.